Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle Clio dört aracımızın Bluetooth bağlantı eşleştirme ve e, Bluetooth ile ilgili diğer işlemleri gerçekleştireceğiz. Aracımız iki bin on üç model Clio dört e, Faz bir olarak geçiyor. E, şu an cihazımızı bir açalım. Bir yandan da anlatmaya devam edeyim ben. E, cihazımızda herhangi bir yeni sürüm, güncelleme vesaire işlem yapılmadı. Üzerindeki ilk e, sürüm mevcut. Yani şu an İki, ikinci sürüm olması lazım. O sürüm mevcut. Ee, şu an ilk açılış ekranımız bu şekilde. En son ben radyo dinlemiştim. Radyoda kaldı. Ee, şimdi sıfırdan Bluetooth bağlantı nasıl yapılır ee, onu göstereceğim. Şimdi öncelikle şuradan e, menüye geliyoruz. Ee, buradan ayarlar kısmındayız. Ayarlarda burada Bluetooth var. İşte diğer işte ses, ekran gibi, gibi özellikler var. Bluetooth'a geliyoruz. Şimdi şu en üstte Bluetooth cihaz listesini görüntüle diyor. Bu daha önceden bağlanmış olduğunuz Bluetooth e, cihazlarını gösteriyor. Mesela bu benim daha önceden bağlanmış olduğum bir cihaz. E, bunu buradan Bluetooth'u açıksa isterseniz buradan basıp bağlanabiliyorsunuz. E, veya buradan basıp silebiliyorsunuz. Ben bunu silmek istiyorum, örnek veriyorum. Cihazı silmek istediğinizde istiyor musunuz diyor. Evet diyorum. Tamam diyorum. Mesela cihazı sildi. Şimdi burada e, bu Bluetooth cihazına ait parola var. Parola, geçerli parola şu an dört tane sıfır. Ee, biz şimdi mesela bir cihazı bağlayacağız. Sıfırdan bir cihaz bağlayacağız. Şimdi e, telefonumuzun Bluetooth'unu açalım. Şimdi gösteriyorum ben size. Şimdi buradan evet telefonumuzun Bluetooth'unu açtık. Buradan da Bluetooth cihazını ara diyoruz. Bir otuz saniye kadar falan sürüyor e, cihaz Bluetooth bulması. O sırada biraz bekleyelim. Telefondan da zaten birazdan bir e, kod gönderiyor. O parolayı gönderiyor cihaz doğrulamak için. Evet, şu an e, Bluetooth cihazımızı buldu. Şimdi cihazın üstüne tıklıyoruz. Bağlanıyor diyor. Parola gönderdi. Bakın şu an cihaza parola geldi. Biz dört tane sıfır yazıyoruz şimdi. Eşitle diyoruz. E, telefonumuzdan izin vere basıyoruz. Şu an cihazımız bağlandı olarak görünüyor. Tamam diyelim. Şimdi buraya da gelecek, düşecek şimdi.
Yani şu an cihazımız aktif olarak bağlı. Şurada sol üstte hemen saatin yanında görüyorsunuz, e, pil işareti var. E, telefonun şarj durumunu gösteriyor. Hemen yanındaki de e, şebeke bağlantısını gösteriyor. Şu an telefon çok çekmediği için bir çubuk gösteriyor. E, şimdi gelelim e, mesela örnek veriyorum ortamdan. Şu an buradan U S B bellek bağlıysa U S B, iPod girişinden iPod bağlıysa onu seçebiliyorsunuz. Şu an ben mesela Bluetooth'u seçtim. Telefondan bir tane müzik açalım mesela rastgele. Bakın şu an sesini açtım. Şu an gördüğünüz gibi müzik çalıyor. E, kumandadan yine müzik değiştirebiliyorsunuz Bluetooth. E, ileri alabiliyorsunuz, geri alabiliyorsunuz. Sesini kısıp açabiliyorsunuz. Bir değişiklik herhangi bir şey yok. Harici olarak e, telefon çaldığında yine e, cihaz üzerinden, Bluetooth üzerinden telefonu cevaplayabiliyorsunuz. Siz kendiniz buradan yine telefona gelip e, buradan numara çevirebiliyorsunuz. Kayıtlı değilse bu şekilde. Veya daha önceki buradan e, telefon rehberine ve çağrı listesine ulaşın. Mesela telefon rehberi. Şu an telefon ilk yeni indirdiği için bu şekilde burada telefonudaki tüm kişileri bu şekilde görebiliyorsunuz. E, çağrı listesi var mesela. En son kimler aradıysa bazılarının isimleri yazıyor. Bazıları numaraları alıyor. Buradan o şekilde tıklayabiliyorsunuz. Buradan mesela bu kişiyi arayabilirsiniz veya bu kişiyi mesela basıyoruz. Bakın mesela şu an çalıyor. Buradan basıp kapatabiliyorsunuz. İşte e, hoparlör yönlendirmesini, işte e, araç içi mi veya telefon mikrofonuna yönlendirmeyi yapabiliyorsunuz. E, Bluetooth eşleştirme bu şekilde. Cihazı yine silmek isterseniz buradan e, Bluetooth cihazına gelip isterseniz buradan silebilirsiniz veya bağlantı, mesela bu cihazda bağlantı, şu anlık bağlantıyı kesmek istiyorum. Bağlantıyı kesmek istiyor musunuz diyor. Tamam dediğinizde şu an eşleşmeyi tek seferlik kapatmış oluyorum. Daha sonra da yine aracı daha sonradan girdim çıktım eşleştirdiğinizde direkt olarak otomatik olarak eşleşecektir. Ancak bunu buradan silerseniz bu şekilde e, cihazı bir daha hiçbir şekilde tanımlama olmaz. Daha tekrardan sıfırdan e, başta videonun başında anlattığım gibi tekrardan e, cihazı Bluetooth eşleştirmesi yapmanız gerekiyor sıfırdan.